Öğrendim. Öğrendim arkadaşlar. Allah'tan yakında bunun gibi kil falan vardı. Direkt onun içinden çakmak taşı çıkabiliyormuş. <laughs> Tek attık. Yo, iki attık. Tabi buna gerek kalmayacağı için bunları geri yerleştirelim. Ya sen kardeşim gider misin ya? Sen de bir git. İşimiz gücümüz var ya bizim. Çakmak taşını bulduk. Allah! Cehennemi yaptık sayılır. İnşallah olur. <laughs> Cehennem oldu. Umut okçuları da orada. Bir girelim ya. Bir girelim bakalım ya. Orada ölürsek ama çok kötü olur arkadaşlar. Bu ne lan? Niye böyle bir yerde başlattım? En mantıklı tabii ki de buranın ne geldi? Altın parçası geliyormuş. Ha, altın parçası muhabbeti bundanmış. Dışarıda creeper patlasa çok kötü olurdu yani. Hocam sen bizi nereye getirdin ya? Böyle dümdüz kazdığımız anda nereye çıkacağız bilmiyorum da biz derine gelmişiz büyük ihtimal. Şimdi bizim en mantıklı ne yapmamız gerekir? Allah'tan toprağımız da var. Şunu al. Buradan geldik. Merdiven şeklinde yukarı çıkmamız lazım. Bir sonraki merdiven böyle olur. Hocam ne olur çıkalım hocam. Böyle geldik. Ulan bir cehennemi görelim, tadalım, bir bakalım dedik. O bile saçma yani. Bir çıkış yolu yok. Boşuna bunun da canı gidiyor ya. Abi biz acıkmışız ya biz. Bunu bir dolduralım. Canımız da fullensin.
Bir dağın içine mi gönderelim? Ya hocam bunlar da uğraştırıyor ya. Şimdi görüp de almamak bizi uyar mı? Uymaz. Daha ne kadar çıkacağız? Tepe gözüküyor mu? Aa, kırdık lan. Seriye bağlayalım. Hocam bu nasıl cehennem? Vallahi sıktı ya. Çok daha uzun sürerse büyük ihtimal kırparım. Burayı keseriz. Allah'tan inecek yer var. Öyle ayarladık. Şunu bir... Hadi ya. Hocam niye uğraştırıyorsun beni? Ayıp değil mi ya? Ne? Katman kayası mı? E biz nasıl çıkacağız hocam buradan? Katman kayası bildiğiniz üzere kırılmıyor. Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Aşağı mı kazacağız lan biz acaba? Tuhaf olaylar. Oradan çıkış yok gibi. Aşağı kazıyormuşuz aslında yukarı çıkıp. Lan ne kadar kazmışız ya. Böyle bu kadar kazsak elmas bulurduk ya. Bu nasıl cehennem anlamadım. Aşağı kazması bana nedense daha kolay geliyor tabii. Daha hızlı olacak. Nasıl cehennem? Vallahi böyle cehennem mi olur ya? Ya dümdüz aşağı gitsek ne olacak? Bence bu cehennem saçma hocam. Biz buradan çıkalım. Başka bir yere kuralım yani, en mantıklı. Selena, Selena. Ütopya'ya git.
Gündüz olmuş biz cehennemden gelene kadar. Bu kadar da blok oldu. Nehter taşı. Biz ne yapacağız o kadar bloğu ya? Bunları buraya koyalım. 64 tane olmuş bile. Hocam çok saçma böldük biz. Bunları al. Lan. 7 tane. Hı. Ah be, 8 tane. Kaç? 9 tane, Allah bereket versin. Koy bunu. İyi iyi, güzel. Bunları da böyle. Bu ne ya? Kuvars. Kuvars mı? Kuvars aynen. Uf, gidelim en azından bir yer kazalım, bir şey yapalım ya. Nerede lan bizim bloklar? Ha. Hey hey adamım. Hey girl. Köyden gidip ekindir şey. Aa, bunlar kırmışken Allah'tan elmas şeyimiz var. Bunları, o demir de çıktı, güzel. Bunları kıralım. Evet, evet. Kömür bir tane daha varmış. Tam burayı temizledik. Buradan uçalım. Köyü gasp etmeye. Ya bak, benden önce davranmış şerefsiz. Ama balta daha fazla vuruyormuş. Baltayla vurmak tabii daha mantıklı. Hangisi pişmiş ki bunu anlayamıyorum. Bal kabağı yetiştiriyor büyük ihtimal bunlar. Şimdi böyle kalsın. Pişmiş dediğim olgunlaşmış yani, siz anladınız. Ne çalsak acaba köyden? Bu ne? Yani. Bak şunu çalabiliriz. Bu güzel. Köyü gasp edelim. Taş merdivenler. Mantıklı lan. Bunları alırsak bizim işimize yarayabilir. Ki yarar da bu arada. Evin üst katına çıkamayacaklar. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidip ne yapalım? Başka bir yere gasp edelim. Şimdi bunu aldık. Köyler neyse yatsın. O kadar da şey yapmayalım. Köyleri de yok etmeyelim yani.
Şimdi buradan ne kıralım? Lan pardon. Pardon hocam ya, yanlışlıkla yaptık ya. Bunu buraya koyalım. Şimdi bunu da şey yaptık. Sıra bu evde. Bu evde ne var? Hiçbir şey yok. Devam. Alalım bedava et. Bu ne? Bunu da kıralım, eve yerleştiririz. Şu çitleri de alalım. Bunlar lazım olacak. En azından güzel bir görüntü verebilecek bir şeyler yapabiliriz. Bunu kır. Bunlarla bir şeyler yapılabilir. Bunu hocam, ha, taşmış. Bunlar ne? Bunlar bir şey değil. Başka hangi eve girmedik? Bu taraftaki evlere girdik. Şu üst kattaki evlere girdik mi? Onu bilmiyorum. Gidip bir test edelim. Bunları al. Evet. Bunu da kıralım. Alma sesi nedense duyamıyorum ya bazen. Bir şey alırken. Bu ev zaten çöp olmuş. A, kurt. Kurtçuk. Hocam dur, bekle bekle. Lan bizim ev neredeydi? Burası olabilir. Yok, buraları değil. Neyse buluruz ya kurt. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bunlar bize lazım olur. Ne? Ne? O ses ne? Hocam tamam, ben bakmıyorum ya. Ayıp değil mi lan? Ferhat abimizin mektubunu. Şimdi bizim evi kaybettik ya, işin garibi. Harbi ha, evi kaybettik. Burada ne var? Bunu kır. Al bedava hocam. Cukkalayalım. Şimdi Buradan çıkılabiliyor aslında da köylüler çıkamamıştı. Ben de anlık niye tedirgin olduysam. Ha doğru lan, bu ateşi takip etsek zaten. Ah be, üstüne şey yapmadan geçemedik. Bizi niye barut geziyor lan? Bir türlü ayarlayamadım şu. Şimdi bu tak barutu koyalım. Taş kesici. Bunu öylesine bir yere nereye yerleştirebiliriz ki? Boş olan da bir yer yok ki. Hı. Aşağı böyle boş beleş şeyler mi yerleştirsek acaba? Ya taş kesici mesela ne olabilir? Kürsü olabilir. Başka bir şey yerleştirecek var mı? Yok. Çanı nereye koyacağız? Mantıklı. Ya burada olmuyor mu? Hı. Hocam çok mantıklı, bir tane daha lazım. Şimdi biz... Ha, bizim kemiğe ihtiyacımız vardı ya. Hocam şunu bir ateşleyiversen. Kemik, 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 kemik. Kemikle besleyince kurt bizim olacak. 4 tane bu var. Hocam bu azmış ama. Lan oraya değil. Kurt için yer yapacağız dedik. Doldu. Çit gibi şeyi nereden yapabiliriz ya? Burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Makas. İki tane demire makas da oluyormuş. Açmalı yer de yapmamız lazım. He? Niye dönüyorsun öyle sen ya? Şimdi bizim açmalı yerimiz. Acaba bu suikastçı falan hırsız gibi bir şey mi ya? Bizi inşallah çalmaz yani. Şimdi sen bak ağaçlara bak. Açmalı yer yok mu ya hiç böyle? Neyse. Açmalı yer olmayacaksa her seferinde kırmak lazım olacak. Kır. Bunu koy. İyi iyi hocam iyi. Şimdi bizim kurt aramamız lazım. Daha demin kurtları gördük. Ama nereye gittikleri... Nereye gittiler ya?
Acaba balta tek atar mı? Tek atmıyor. Daha yeni yumurtlamışlar bir de. Hocam balta neymiş be? Şimdi burası da böyle boşluk bir yermiş. İlerisi de boşluk bir yer. Hocam hiç buralara gelip bakmamıştık abi biz. Oo! Adamım buraya bakarız. Hop bozulmadı. Ha, bozuldu bir tanesi. Yeah hadi. Hocam kurtlar nerede ya? Siz gördünüz mü kurtları? Bize kurt lazım. Aha. Arkadaş geçtik. Oh, oh. Koş koş koş. Bunu tilkiyi öldürmemiz lazım. Oğlum bu da ne hızlıymış lan. Bunu öldürünce bir şey gelmedi ki bize. Gel gel. Kurtlar <laughs> ışınlanarak geliyorlar ya. Oh, oh. Bunlar nasıl kurt anlamadım ki. Eyvah. Aa, bunlar kurttan kaçıyor. Size ne verince bunları beslemiş oluyoruz? Mesela tavuk gibi bir şey mi? Ya İlk önce ben bir yiyeyim hocam. Ha. Bunları böyle besliyoruz. Derisini de alalım. Bize daha çok kurt lazım. Ama köyümüzü kaybetmeyelim. Hocam kusura bakmayın. Bunları almak zorundayım. İnek kaçsın. <laughs> Bize lazım olacak çünkü. Aa, o kapıdan tamam. Bize ihtiyacımıza yarayacak. Kurtları alacaksın aslında. Şeye gideceksin. Neydi o, cehenneme gideceksin. Hurra saldıracaksın oradaki herkese. Çok fena olur da. Bayağı kurt lazım.
Ah, bunlar bizim kurt mu? Gitme lan bücür. Ha, bu bizden olmuş. Allah, bizimkiler hemen kurt yapmış ya. Bunların cinsiyeti yok. Aha, kurt. Gel buraya. O yüzden burayı kırmamız lazım. Kurtçuk. Kurtçuk. Gelin lan. Kurtlarım, gelin buraya. Hocam ikisi bizim değildi ya. Bir tanesini daha besledik. Heh, 3 tane oldular. Güzel. Ha, bunlar bizim mi? Evet. Helal lan sana da. Hocam bizim ateşi gören bir yere gitmemiz lazım. Bizim ev nerede kaldı lan? Yok, burası ters yön büyük ihtimal. <clears throat> Goril sana helal olsun. 2 tane duruyorlar yiğitler. Anam, ha, bu kediymiş. Ne haber? Hayır, kurtlarım ölmesin. Creeper görünce kaçmamız gerekiyor. Yoksa kurtlar mefta olur. Hayır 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 hayır, buraya gelin ya. Gelin gelin, buna saldıralım. Helal lan size. Sağlam. Ha, maden fırını, ben bunu istiyordum. Aa, yer dolu. Hocam hemencik boş bir şey atalım. Gelin buraya kurtlar. Size ev yapacağım. Ama böyle de olmaz ki. Kurtlar çoğu gitti ya, saçma. Hocam niye ölmüyor? Kurtlar bence eve ışınlanır. Bana öyle geliyor nedense. Bak bunlar buraya geliyor. Bunları yok etmemiz gerekiyor.
Bak bir de bana vuruyor bu. Gelin buraya. Çoğu gelmiş geri. Şimdi çekilin önümden bir size bir mekan yapalım. Burası iyidir. Böyle böyle. Çıkma lan. Bir tane şeyimiz var. Bunun da tam ortası yokmuş. Mecbur buraya koyacağız. Isı götürünce geliyorlarmış filan. Bize inek eti neredeydi? Bunları bir besleyelim. Hocam diğer kurtlar nerede ya? Gel buraya. Sen bizden misin? Köpekçik. Ya bunlar inşallah ışınlanmaz ama buradan buraya. Saçma olur çünkü. Heh. Gel gel. Lan gelsene. Şimdi öldüreceğim ya, bak sinir ediyor. Hayır. Şşt. Şşt, buraya gel. Bak. Hocam beni sinir etmeyin. Üst kata çıkarım. Seve seve gelirsiniz sonra. Gelmeye çalışıyorlar mı bilmiyorum ama <laughs> gidip bakayım. Gelin lan buraya. Şşt. Bak. Yürüyen kaçıyor ya. Bu ne? Bunları içeri sokmak da zor. Bak et veriyor size. Aa, doğru lan, biz bunu oturtturabiliyorduk. Şşt. Gel buraya, gel gel. Bak şimdi vuracağım, o olacak. Sinir oldum. Bütün ekmeği filan da, ekmek diyorum. Bütün bunları da verdik ya. Kaçıyor şeye bak. İçeri girse buradan kazıp gideceğim şimdi bir yere, o olacak ha. Otur. Gir lan içeri. Heh. Adamsın. Gel buraya.
Hocam bak. Gelmiyorsan gelme be. Ömer, Kurt Ömer tarafından katledildi. Öyle bir yazı yazmışlar ki bir de. Siz kalın yavrucaklar, size kemik daha fazla verilmiyor büyük ihtimal. Ben de yatağa geçeyim. Bölümün de sonuna gelelim. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlarda bunu belirtebilirsiniz de like atarak. Kanala abone olursanız bize de destek çıkmış olursunuz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.